Başbakanlık kaynaklarının verdiği bilgiye göre Schulz görüşmede 1915 olaylarına ilişkin dünkü Avrupa Parlamentosu kararının kendisinin bulunmadığı bir oturumda kabul edildiğini, şahsen Türkiye'nin bu konudaki yaklaşımını bildiğini ve gösterilen tepkiyi anladığını ifade etti.
Against? Abstentions? It's also been rejected.
Türkiye'nin Avrupa Parlamentosu kararına ilişkin tepkisini kuvvetli ifadelerle Schulz'a ileten Davutoğlu
It was very clear. It was very clear
Herrn Rajoy und die damit verbundenen Entscheidungen miteinander erörtert.
ise tarihi siyasi amaçlarla çarpıtmaya çalışan çevrelerin bu girişiminin Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerine zarar
Wir haben
Against?
verebileceği gibi Türkiye ile Ermenistan arasında uzlaşıya varılmasına dönük çabaları da olumsuz etkileyebileceğini vurguladı.
Abstentions? It's also been rejected.
Daha önce Türk Silahlı Kuvvetleri'ne çerçevesinde.
Davutoğlu, Avrupalı ortakların Türkiye-Ermenistan ilişkilerine katkıda bulunmak konusunda samimi olmaları halinde Ermenistan ve diasporaya Türkiye ile diyaloğa girme çağrısında bulunmaları gerektiğini de belirtti.
über den geplanten Investitionsfonds für die Entwicklung der Wirtschaft in Europa, das 350
Davutoğlu ayrıca Avrupa ve yakın çevresindeki siyasi krizler karşısında Türkiye ile Avrupa kurumları arasındaki işbirliğinin en yüksek seviyede olması gerektiğini bir dönemde Avrupa Parlamentosu'nun aldığı bu mesnetsiz kararın zarar vereceğini vurguladı.
Ve telefon görüşmeleriyle, doğrudan temaslarla.
Against?